Ya telefonum nerede benim ya? Abi şey arayacağım artık, yeter sıkıldım ya. Hep aç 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 bu hep bu uyuyor. Abi gittiğinden beri çaldı bu ya. Ee, bu nasıl avrat oldu ki?
Ya, ya, Pofuduk bağırma başımın dibinde lütfen ama ya. Uyumaya çalışıyorum burada.
Ama abla kalkman lazım.
Heh, kalktım Pofuduk. Oldu mu?
Çok da güzel, çok da...
Aşkım, aşkım.
Bu kim ya?
Aşkım. Ya niye açmıyor bu kapıyı ya?
Biri... Geldim geldim.
Allah. Heh, aşkım gel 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 çabuk gel çabuk gel.
Ana burada yok. Aşkım arka kapıda mısın?
Hayır dışarıya gel.
Heh geldim.
Sana bir sürprizim var bak.
Ay çıkamadım. Uy. <gasps> Oha çok güzel.
Aşkım ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Biriktirdiğimiz bütün parayla gittim bunu aldım.
Bunu Pofuduk da görsün. Dur Pofuduk'u getireceğim.
Dur dur bir hediyem daha var gel buraya.
Heh. Geldim.
Bak bu da diğer hediyem sana. Bu senin diğeri benim.
Ohohoho. Ya, çok güzel. <laughs> Muah.
Nasıl beğendin mi?
Beğendim ama bu daha güzel.
Olsun bu da benim.
Bu da güzel.
Bu da senin. Evet bu da güzel. Bak bu Porsche, bu Lamborghini.
İkisi de çok güzel. Ya teşekkür ederim.
Ne demek ne demek. Pofuduk nerede?
Pofuduk yukarıdadır, getireyim ben onu. O dün aşı oldu biliyor musun aşkım?
Aa cidden mi?
He, bir ağladı görmen lazım. <laughs>
<chuckles> Bir de bağırıyor çağırıyordu. İyi olmuş iyi iyi aşısını olsun.
Ee, gel. Gel bak burada Pofuduk. Bak abiş geldi Pofuduk.
Dur geliyorum bekle.
Abi derdi mi?
Hı hı.
Pofuduk ben geldim.
Bak.
<gasps> Pofuduk ne yap?
Abi, hoş geldin.
Çok özledim seni.
Ben de can çok özledim. Gel de öpeyim seni. Yaklaş yaklaş.
Hmm, seni yerim yerim. Aşı mı oldun sen?
Evet, aşı oldum abi.
Çok acıdı mı?
Çok, çok acıdı. Abla, abla beni zorla götürdü. İnanmıyorum. Bu bizimle.
Hı. Oo, sen bunu niye zorla götürüyorsun?
Aşkım, Sağlık Bakanlığı belge gönderdi. on sekiz yaşından küçük çocuklar aşı olmazsa okula gidemeyecekti. Ben de o yüzden mecbur aşı yaptırdım çocuğa yani.
Aa, Pofuduk iyi olmuş iyi. Okula gidemez misin yoksa?
Ama benim canım acıyor.
Bak ben sana ne getirdim bak bu senin hediyen.
O ne? Minecraft mı?
Evet artık bunu televizyona takıp oynayabilirsin.
Ya, yaşasın. Kocaman televizyonda oynayacağım ya.
Evet bu da senin hediyen. Al bunu aşkım Pofuduk kaybeder bunu.
Tamam aldım. Eh, hadi Pofuduk gidiyoruz.
Ya biz nereye gidiyoruz yine ya?
Gel bakayım sen şuraya şöyle ben alacağım Pofuduk'u kucağıma.
<laughs> Al bakayım.
Özledim çocuğu ya. Çekil bakayım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ha, abone de olun.
Aşk. O.
Hadi bakayım gücünüzü gösterin.
Hadi bakalım videomuza like atın. Kanalımıza da abone olun.
Pofuduk sana bir sürprizim var.
Neymiş abi şu?
Gel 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 şu evin arkasından dolaşalım da göstereyim sana. Hazır mısın? Kapa gözlerini.
Dur dur dur. Dur kapatayım da istemezci değilim.
Tamam hadi üç, iki, bir. Aç bakalım.
Oha!
Ya.
Abi bu Porsche mu?
Bu da Lamborghini bak.
La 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 böyle mi?
Evet senin eşek de orada bak. Seni bekliyor.
O benim eşeğim, en sevdiğim eşeğim.
Ama bugün binemezsin eşeğine. Sana yasak.
Yok bugün binmeyeceğim. Bugün işimiz var bizim.
Evet hadi aşkım şu işi halledelim ya.
Tamam aşkım hadi koş. Koş koş koş.
Yürü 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 yürü.
Buraya fitness salonu açıyoruz. Burayı kiraladık ve
Ama şu logoyu değiştirelim ya daha sonra. Çok iyi olmamış.
aldığımızda böyleydi, ne yapak?
Şş, pofuduk nasıl olmuşum? Bak bakayım vücuduma. Bir yere oturuyor ya.
Aşkım tişörtünü çıkart da bir ona göre vücudunu göster.
Tişörtümü çıkarayım mı?
Hey çıkart.
Siz burada bekleyin ben geliyorum şimdi. Durun bir saniye.
Tamam. Aşkım hadi nerede kaldın ya?
Ya bir dakika aşkım ya. Kaslarımdan tişörtümü çıkaramıyorum. Eh, eh.
<laughs> Gören de var ya. Hadi geliyor musun?
Tamam pofuduk gözlerini kapatsın.
Pofuduk gözlerini kapatacakmışsın.
Arkam dönük abi. Hadi gel.
Geliyorum. Heh, geldim.
Oy. <laughs>
Oha! Abi kaç tane senin kaşın var?
<chuckles>
Baklavalara bak. Sayacağım. Bir, iki, üç, dört. Ah, yoruldum. Saymakla bitmiyor abi. Çok kaşın var.
Gel gel. Spor yapıyorum pofuduk.
Ya.
Ne yapayım? Spor yaparsan böyle olur. Sen de böyle olmak istersen seni spor salonuna götürürüm.
Tamam o zaman hadi hemen spor salonumuzu yapalım.
Dur kapıyı aç aşkım, içeride otursun pofuduk. Bizi izlesin. Gel buraya. Buraya koyuyorum seni. Bizi izle tamam mı? Burayı şimdi çok güzel yapacağız.
Tamam tamam hadi gelsin git.
Aşkım eşyalar nerede?
Aşkım gel.
Aa sandığa koymuş ya.
He nereye koyaydım?
Tamam yarısını <clears throat> aldım ben. Allah.
Ben de get. Eh ben de getiriyorum. Aa ağırmış. Koşmak istiyor.
Ya ben kaslı olduğum için hızlı gidiyorum.
Aa. Pijamamı da değiştirmemişim ha. Ee, çok ağır bu.
Aşkım bir şey taşıyamadın ya.
Ama ağır.
Allah Allah.
Ee, koydum.
Koy bakalım.
Oh, oh be.
Tamam. Hadi başlayalım, hızlı ol.
Tamam. Hmm, hmm, hmm. Nereden başlasam?
Koşu bantları bende. Koşu bantları bende. Yo sen koşu bantlarını al, dumbbell filan bende.
Tamam. Tamam. Koşu bantlarını aldım. Şunu da alayım. Bu ne? Bu da kalsın. Heh, bak hepsini pencere kenarına koyacağım. Ama pofuduk oradan kalkman lazım. Gel kucağıma. Sen ortada otur. <laughs> Evet. Şimdi her pencerenin köşesine bundan koy. Yok bu olmaz. Bunu kır.
Aşkım bence bence Allah ne yapıyorsun ya?
Ay pardon.
Bir dur. Bence yanlış yapıyorsun, öyle yapma.
Bunu kır.
Çekil aşkım, sen bir şeyi kıramıyorsun ya harbiden.
Heh, şimdi bu koşu bandı. Aşkım pencere tarafına baksın. E bak böyle.
Bence öyle yapma bak, yanlış yapıyorsun. Sıra sıra yapalım. Bak buraya tam bak buraya tam güzel uyuyor. Böyle bir, iki, üç, hop dört.
Tam aynasını buraya yapak işte. Ha, bunlardan da koyalım ama bak. Bu daha güzel.
Bence ondan bir tane koy. Yo, olur karşısını. Aa hayır bak tam bak, bak tam şu köşeyi bana bırak. Burası fitness dumbbell.
Tamam onları kır o zaman. Ha, ama bunlardan çok olmadı mı?
Ya dört tane olsun ya, insanlar koşmak istiyor belki. Allah Allah.
Ama çok şey var bak.
Hii, bu çok güzelmiş.
Yo.
Bunu da koyalım. Oo bak bu da çok güzel. Hı, oldu mu aşkım burası böyle bak.
Bakayım aşkım bir saniye. Oo çok güzel oldu. Sandıkları unutursan gözüne çarpmazsa güzel olur.
Aşkım sen onları tek eline nasıl taşıyorsun?
Bir saniye. Ya aşkım ben kaslıyım diyorum anlamıyor musun? <chuckles> Çekil oradan, çekil çekil.
<laughs> Çok iyi.
Bu buraya.
Çekildim.
Bu buraya tamam.
Bundan koydum.
Şimdi bench press buraya.
Bundan da koydum. Aa, bundan şurayı da
Tamam. Tamam kum torbasını da şuraya koyacağım. Aşkım daha kum torbası var. Dur sakin ol.
şunları alalım. Elimde gözüküyor mu?
Kum torbası buraya.
Ha bu da koşu bandı. Bunu nereye koysam?
Yumruk şeysi buraya.
Dışarıya da koyabiliriz aslında ha aşkım.
Yok ya dışarıda spor mu yapılır? Sadece koşu bandı olabilir. Yaz geldi ya. Geri içeri alırız ama.
Koşu bandı.
Olur.
Bak böyle.
<gasps> Pilates topları var. Bunları da mı dışarı alsak acaba?
Birkaçını alabiliriz bence.
Tamam. Yoga da dışarıda olsun o zaman. Şu bahçe tarafını yoga yapalım. Etrafını kapatırız ama.
Gel vatandaş gel. Spor salonuna gel. Koşmayan bizden değildir ha.
<chuckles> Bak bunlar da yoga şeyleri, petleri.
<laughs> Evet çok güzel.
Toplar da böyle kalsın. Nasıl? Bir tane topumuz eksik ama. Sipariş etmedin mi?
Etmiştim. Sen de ayrıca bak aşkım.
Bir dakika ya bende de olabilir. Bir saniye. Heh tamam buldum buldum var. Çekil burada.
Bak şimdi bir, iki, Allah.
Ya aşkım neyi düşünüyorsun ya? Manyak mısın sen?
Çok güzel. Yat bakayım şuraya.
Şunu alayım bir. Nereye yatayım? Buraya mı?
Hey yat bakayım.
Çekil bakayım. Yatıyorum.
Yat pedin üstüne.
Allah. Ne yapayım şimdi?
Yat bakayım aşkım.
Yattım.
Çek bakayım mekik.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir, iki, hadi gayrı. Üç. Tamam. Gel gel. Gel bu topun üstüne otur.
Niye oturuyorum ya? Sen otursana. Allah.
<laughs> Gel gel sen otur. Çık buraya. <laughs>
Nasıl oturacağım bunun üstüne ben ya? Oturmayı bilmiyorum ki.
Otur bakayım.
Aşkım oturmayı bilmiyorum.
O- otur dedim ya. Otur işte normal. Sen
Hayır ya bir şey olacak. Kesin bir şey olacak hissediyorum.
ya hadi hadi. Hadi hadi sen de.
Hayır olmaz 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 olmaz.
Ya hadi. Bak arkada sağlık ocağı var. Götürürüm seni ha. <laughs>
Ya bunu da yaptım ya. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Kız şeyi bu ya.
Za za.
Bence bunlar çok güzel oldu. Burayı çevirmemiz lazım ama. Ve bu logoyu değiştireceğiz. Pofuduk'a soralım bir de.
Evet.
Pofuduk nasıl oldu? Bak bakayım etrafına.
Çok güzel oldu abi. Ama bir şey söyleyeceğim.
He.
O eşyaları oradan kaçırırlar. Oraya bir çit geçmeniz lazım ha.
O zaman güvenlik tutmamız lazım bir tane aşkım oraya.
Evet aşkım güvenlik olmadan olmaz. Zaten olması gereken o. Aa bu ne?
Şu şu formları da aşkım şey yaparız. Ee, insanlar gelmeye başladığında formları dağıtırız, doldururlar. Buraya üye yaparız. Buraya da bir isim bulmamız lazım. Pofuduk hadi buraya bir isim bul bakalım.
By Feet.
Ne olsun? Ya sen sus ya. Buranın ismi ne olsun Pofuduk?
Hmm. Em, Doktor Fit.
Ya Pofuduk öyle değil ya.
Kaçlı doktor.
Herkesin geleceği bir şey yapalım.
Hmm, kaçlı doktor.
Ben buldum söyleyeyim mi size?
Hmm, C'ye.
Spor doktoru nasıl?
Hmm, olmaz.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hmm. O zaman pofuduk spor yapalım.
Acaba pofuduk olsun.
Hmm, ayrı o da kötü ya. Bir de bayan doktora soralım. Aşkım ne olsun sence?
E ben dedim aşkım en başta Bay Fit olsun diye.
Bay Fit ama bayanlar gelemez.
O zaman B Y Fit olsun.
Dert. Bence ne yapalım biliyor musun?
Bay Fit. El sallarız böyle gidene. Bay Fit.
Bay Bayan Fit.
<laughs>
Bay Bayan Fit. Ama bay olur ismi.
Hmm, hallederiz ya onu.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar yorumlarda fitness salonumuza en güzel ismi bulun. Biz de yorumlarınıza kalp atıp cevap verelim. Nasıl fikir ama?
Evet, güzel olur. Evet arkadaşlar, yorumlara fitness salonumuzun adı ne olsun onu yazın. Güzel olanlara kalp ve yorum atacağım. Tamam, yeter bu kadar ya bugünlük.
Bence de. Hadi gidelim artık. Gel buraya pofuduk. Hadi evde biraz dinlenelim. Kasların dinlenmesi lazım benim.
Ya üstünü giysen aşkım sen ya.
Evet. Ne giyeceğim ya? Bu senin Ferrari'n olsa kapatır mıydın? Ben kapatmıyorum.
Kapatırdım nazar değmesin diye.
Böyle.
<laughs> Ya aşkım ya. <laughs>
Biz ne yapacağız şimdi biliyor musun? Ben Pofuduk'u bakkala götürüyorum. Pofuduk'a bakkaldan şeker alacağız.
Bakkala mı?
He.
Bensiz.
Tabii ki de sen gelmiyorsun. Bay bay.
Ben de geleceğim.
Hayır gelmiyorsun ya, git peşimizden.
Geleceğim.
Pofuduk peşimizden geliyor.
Arkadaşlar.
Pofuduk peş Pofuduk yardım et.
<laughs> Ya geleceğim dedim. Pofuduk'un sesi de sinek gibi geliyor. Anlaşılmıyor.
<chuckles> Ben anladım onun dediğini.
Uzaklaştınız. <laughs>
Koşar koşar yorulur dedi. Yoruluyor musun sen?
Yo.
Bir birazdan göreceğiz. <chuckles>
Yoruldum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Kendinize bakın ve de bay bay.